Anladım. Bunca zaman bana anlatmaya çalıştığını kendimi bulduğumda anladım. Herkesin mutlu olmak için başka bir yolu varmış. Kendi yolumu çizdiğimde anladım. Bir tek yaşanarak öğrenilmiş hayat. Okuyarak, dinleyerek değil. Bildiklerini bana anlatmadığını anladım. Yüreğinde aşk olmadan geçen her gün kayıpmış. Aşk peşinden neden yanlara koştuğunu anladım. Acı doğru ulaştığında göz gelmezmiş gözlerden. Neden hiç ağlamadığını anladım. Ağlayanı güldürebilmek ağlayanla ağlamaktan daha değerliymiş. Göz yaşımı çevirdiğimde anladım. Bir insan herhangi biri kırabilir. Ama bir tek en çok sevdiği acıtabilirmiş. Çok acıttığında anladım. Fakat hak edermiş sevilen, onun için dökülen her damla göz Gözyaşlarıyla birlikte sevmişler terk ettiğinde anladım. Yalan söylemek değil, gerçeği gizlemekmiş marifet. Yüreğini elime koyduğunda anladım. Sana ihtiyacım var, gel diye bir güçlü olmak. Sana git dediğimde anladım. Bir sana git dediğinde kalmak istiyorum bilmek mi sevmek? Git dediklerinde gittiğimde anladım. Sağ sevgim şuvar bir çocukmuş. Her düştüğünde zırıl zırıl ağlayan büyük bana sıkı sarıldığında anladım. Özür dilemek değil, affetmeyi diye haykırmak istemekmiş pişman olmak. Gerçekten pişman olduğumda anladım. Ve gurur kaybedenlerin, acizlerin maskesiymiş. Sevgi dolu yüreklerin gururlu olmazmış. Yüreğimde sevgi bulduğunda anladım. Ölü isteyen beklemez. Sadece umut edermiş. Bir gün affedin yani. Ben affedmeni ölü öyesini anladım. Sevgi emekmiş. Emek vazgeçmeyecek kadar, ama özgür bırakacak kadar sevmekmiş.